Şimdi Serdar topla ilerliyor. Taç çizgisinin üzerinde. Sıfıra kadar indi. Ortasını yapıyor geriye doğru ancak gelen futbolcu yok. Ve on numara topla buluşuyor. Kale boş. Schumacher geriye doğru çıkarıyor ve yan filelerde. Karşısında Erdi. Ekarte ediyor onu. Ve sert bir şut ancak yandan gidiyor Soner'in şutu. Şenol kullanacak. Oğuz forvet arasına gidiyor. İleri uçlara. Gerilerden Turan en geride top bekliyor ve Er, Ergin, iki uzun adamı Fenerbahçe'nin. Atış yapıldı. Ergin kafayı vurdu ve kalecinin mükemmel bir kurtarışını izledik. Geri pası Erdi. İleride Aykut var. Fakat top ona kadar gelmiyor. Turan indirdi top. Aykut vuruyor ve kaleci de Turan, Rıdvan, Taygun topla buluşuyor demarke vaziyette. Soner'i ekarte etti Rıdvan. Sol tarafta Aykut var. Oğuz'a bıraktı, Oğuz'un şutu. Karambolda top, Rıdvan ileriye doğru gönderiyor. Ve Fenerbahçe'nin bir gol fırsatı olabilirdi. Aykut ve Serdar vuruyor, out. Turan, Serdar şut pozisyonuna girebilir. Aykut topla buluştu, şutunu atıyor ve Ferhat. Bir anda Turan gerilerden geldi. Ancak Plonjon'la topu aldı. Birileri top, Serdar Vinicius'a bırakıyor. Bıraktı Soner'e. Soner'den Serdar'a. Kaleciyle karşı karşıya ve şutunu atıyor. Schumacher'in güzel bir kurtarışı. Kaptan Schumacher. Taygun doldurdu topu. Kafayla indiriliyor Erdi'nin önüne ve Erdi'nin şutu. Rıdvan kaleciyle karşı karşıya şutunu atıyor ve defanstan dönüyor top. Bir kez daha karambolda Aykut. Aykut ve Ferhat topu havada bloke ediyor. Sol tarafta Serdar bekliyordu. Ve Rıdvan topla buluştu. Kaleciden aşırmak istedi. Ferhat çıktı, kafayla topu uzaklaştırıyor. En direkt serbest vuruşla oyunu başlatacak Fenerbahçe. Saate ilave ediyor. Hangi tarafın lehine olarak Coşkun Kutay'ın bunu ilave ettiğini anlayamadık. Kaptan Schumacher'e gösteriyor. Oğuz şutunu atıyor ve kaleci tam çizginin üzerinde topu bloke ediyor. Şükrü. Hemen yanında Cüneyt. İki Fenerbahçe'nin arasından sıyrılamıyor. Evet. Oyun uzatmalarıyla da doldu ve Coşkun Kutay maçın bitiş düdüğünü çaldı. Kahramanmaraş'ta Kahramanmaraşspor sıfır, Fenerbahçe sıfır.